G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ikinci iş gününde piyasaları incelediğimizde Asya tarafında Çin'deki gelişmeler, Avrupa tarafında ise Yunanistan ve Ukrayna gündeminin piyasalarda etkili olduğunu ifade edebiliriz. Burada Asya piyasalarından başlayacak olursak Çin'de enflasyon rakamlarının açıklanmasını takip ettik. Ocak ayına ilişkin enflasyon rakamı son beş yılın en düşük seviyesine geriledi. Bununla birlikte Ocak ayı enflasyonunu daha yakından incelersek yıllık bazda yüzde sıfır nokta sekiz olarak gerçekleşerek Kasım iki bin dokuz tarihinden bu yana en düşük seviyeyi işaret ettiğini gördük. E, tüketici fiyat endeksinin burada beklenti enflasyonun zayıflaması yönündeydi ancak yüzde bir nokta birlik bir beklenti vardı. Bunun da altında kalan bir sonuç karşımıza çıktı. E, benzer bir şekilde üretici fiyatları endeksinin de beklentinin üzerinde sert bir değer kaybı, gerileme yaşadığını, e, ifade edebiliriz. Negatif bölgeye kadar geriledi, ilerleme kat etti. İlk aşamada bölge ekonomileri üzerindeki etkilerine bakacak olursak para birimleri üzerindeki özellikle etkisine, daha önce de gördüğümüz gibi teşvik beklentisi kötü rakamlarla birlikte karşımıza çıktı ve bölge para birimlerinden Yeni Zelanda doları, Avustralya doları gibi para birimlerinde değer kazanımlarıyla karşılaştığımızı gördük. Fakat burada Çin Merkez Bankası'nın gün içerisinde para politikasında değişiklik yapmayacağını, özellikle ihtiyatlı para politikasının korunacağını açıklamasıyla birlikte bu para birimlerinde, söz konusu para birimlerindeki değer kazanımının geri alındığını gördük. Hatta, e, A B D piyasalarının açılış sonrası incelediğimizde değer kaybına bile uğradığını ifade edebiliriz. Tüm günün kazancından ziyade. E, buradan Avrupa piyasalarına geçmeden önce petrolle ilgili kısaca gelişmelere baktığımızda Uluslararası Enerji Ajansı'nın açıklamalarının takip edildiğini ifade edebiliriz. Burada A B D ile ilgili açıklamalarda iki bin yılına kadar, iki bin yirmi yılına kadar petrol üretimindeki artışın sürmesinin beklendiği ifade edildi. Ajans aynı zamanda sadece A B D için değil, küresel petrol üretimiyle ilgili açıklamalar da yaptı. Son zamanlarda özellikle şirketlerin, e, maliyetleri karşılayamaması nedeniyle yatırımlarını azaltması, üretimin aksayacağına ilişkin beklentileri ön plana çıkarmıştı. E, ajansın yaptığı açıklamada bununla birlikte azalabilecek üretimin henüz orta ve uzun vadeli, e, bol arz miktarını etkilemediğini açıkladı. Burada güncel olarak petrol fiyatlarına bakacak olursak A B D tipi ham petrolün elli bir nokta sıfır dokuz dolarda şu an için hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Brent tipi, e, ham petrolde ise elli sekiz nokta kırk yedi, e, seviyelerinde şu an için hareketler sürüyor. Buradan Avrupa piyasalarına geçecek olursak özellikle, e, politik gelişmelerin de ön planda olduğunu gördük. Burada Yunanistan'ın likidite sorununu erteleyebilmek için kreditörlerinin, e, kemer sıkma taleplerini öteleme konusunda on milyar euroluk kısa vadeli finansman arayışına gireceği haberleri piyasaya yansımıştı. Buna göre yarın, e, Yunan Maliye Bakanı'nın Brüksel'de gerçekleşecek, e, Eurogrup toplantısında Maliye Bakanlarına hazine bonolarında sekiz milyar euroluk bir artış yapılması talebinde bulunacağı e, basına yansıdı. Ayrıca daha önce de belirtmiştik, Euro bölgesi merkez bankalarının Yunan tahvillerinden elde ettiği bir nokta dokuz milyar euroluk bir kar söz konusu. Bunun da ödenmesine, geri ödenmesine ilişkin Yunanistan'ın bir talebi bulunacağına ilişkin haberler yansıdı ki bununla ilgili de I M F'ye olan borçların ödenmesi planlanıyordu çıkan haberlerin e, anlattığı kadarıyla. Burada e, yarın gerçekleşecek toplantıya ilişkin beklentilerin ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Burada A B Komisyonu, Avrupa Birliği Komisyonu'nun yaptığı açıklamalar önemliydi. Yunanistan'la bu hafta nihai bir anlaşma sağlanacağı beklentisinin düşük olduğunu açıkladı Avrupa Birliği Komisyonu. Fakat yarın gerçekleşecek Maliye Bakanları toplantısında ve sonraki gün, Perşembe günü Avrupa Birliği Liderler toplantısında her iki tarafın da adım atabilecek bir alana sahip olması piyasalarda pozitif bir etki yarattı diyebiliriz. Bununla birlikte özellikle Yunan tahvillerine baktığımızda faiz oranlarının aşağı yönlü gerçekleştiğini görüyoruz ve tahvillere olan talebin bir miktar arttığını ifade edebiliriz. Hatta buradan Avrupa, A B D tarafına geçecek olursak burada da borsalarda pozitif bir açılış söz konusuydu bununla birlikte ve A B D on yıllık tahvil faizlerinin de son bir ayın en yüksek seviyesine kadar çıktığını gördük. Emtialarda da bununla birlikte bir gerileme söz konusuydu. Hafif bir gerilemenin oluştuğunu ifade edebiliriz. Fakat günün öne çıkan e, hareketleri genellikle gelişmekte olan ülke para birimlerindeki değer kaybı olarak karşımıza çıktı. Burada dolar Türk lirasının da iki elli seviyesini geçerek yeni bir tarihi rekor kırdığını ifade edebiliriz. Bunun yanında Avrupa'daki gündemde e, yarın gerçekleşecek Poroshenko, e, Rusya Devlet Başkanı Putin, e, Almanya Başbakanı Merkel ve e, Fransa lideri Hollande'ın e, Ukrayna'da gerçekleştireceği görüşme öncesinde Ukrayna'da çatışmaların sürdüğünü gördük. Basına yansıyan haberlerde son yirmi dört saat içerisinde yedi Ukrayna askerinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Ee, Avrupa bir yandan da Ukrayna tansiyonuyla, bu arada hem Yunanistan'ın yanında Ukrayna tansiyonuyla mücadeleyi de sürdürüyor. Yarın gerçekleşecek görüşmeden bir sonuç alınamaması durumunda jeopolitik risklerin tekrar alevlenmesi, yükselmesi söz konusu. Bu nedenle kritik bir görüşme olacağını burada ifade edebiliriz. Günün e, ekonomik takvim açısından Avrupa'daki önemli gelişmesi İngiltere'de açıklanan e, Aralık ayına ilişkin imalat üretimi rakamlarıydı. Burada aylık yüzde sıfır nokta bir, yıllık bazda ise yüzde iki nokta dörtlük bir verinin açıklandığını gördük. Beklentinin altındaki rakamlarla birlikte sterlinde değer kayıplarının karşımıza çıktığını ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalardan bahsedecek olursak burada Türk lirasının değer kayıplarının Gelişmekte olan ülke para birimlerinin değer kayıpları arasında oldukça öne çıktığını gördük. Özellikle de faiz tartışmalarının son derece alevlendiği süreçte Türk lirasındaki değer kayıplarının zaten ön plana çıktığını daha önce de belirtmiştik. Dolar Türk lirasına baktığımızda şu an için iki ellinin üzerine çıksa da gün içerisinde şu an için iki kırk dokuz doksan bölgesinde yaklaşık yüzde birlik bir yükselişle gün içerisinde hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Türk lirasındaki değer kaybı Euro Türk lirasında da etkili oldu. Burada da iki seksen üçün hemen altında Euro Türk lirasının hareketlerini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Kurlardaki oynaklığın sürdüğü süreçte de BIST yüz endeksinin yüzde ikiye yakın bir kayıp yaşadığını görüyoruz. seksen üç bin yüz on altı seviyesinde günü sonlandırdı BIST yüz endeksi, yüzde bir nokta yetmiş ikilik tam olarak rakam verirsek bir kayıp söz konusu olduğunu da ifade edebiliriz. Haftanın ikinci iş gününde piyasayı etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.